Gel. Şş, gel gel. Gel, gel buraya gel. Gel. Senin bu yukarıda çarptım dediğin araba.
Hı.
Benim arabam mı?
Senin araban mı?
Benim arabam.
Ben yapmadım.
Nasıl sen yapmadın? Ya bu araba senin değil mi? Ha? Senin değil mi bu araba? E tam basbaya çarpmışsın işte.
Ya tamam, ta, ta, tamam çarptım ama bir, ama bir sor neden çarptım? Yani o adam benim öyle o kadar üstüme gelince ben de panik oldum böyle gelirken. Yani ayrıca çarpmadım, azıcık değdim. Yani bir şey yok ki orada. Hiçbir şey yok. Yani bir birazcık işte farına bir şeyler olmuş. Yani tampon da sen pastacıyla falan. Ben veririm parasını.
Verirsin. Tamam. Ver.
Şimdi mi?
Şimdi.
Tamam. Ee, ya bak e, tamam ben vereceğim paranı. Yani borcum borç ama yani biliyorsun e, ben daha bugün taşındım. Biraz önce taşındım. Sen, sen de biliyorsun taşınmalar çok masraflı şeylerdir. Ay başında bizim maaşlar yatınca versem olur.
Ya sen ne biçim bir şey çıktın ya ha? Resmen bela oldun başıma.
Ben belayım.
Evet bela.
Tamam ben belaysam sen de çok huysuzsun.
Huysuz mu? Sabah sabah gürültümle uyandırıyorsun. Kapıma eşyaları çarpıyorsun. Farı parçalıyorsun. Huysuz ben oluyorum. Öyle mi?
Aynen öyle. Hı.
Ya bin git arabana ya. Hadi bin git.
Gi- gidiyorum. Gidiyorum ben zaten.
Ya hadi.
Gidiyorum. Ha sen söylemesen sanki gitmeyeceğim. Gidiyorum işte. Ne var?
Sus sus hadi bin git hadi.
Vereceğiz, vereceğiz. Ay.
Yok ya ben uyanmadım bugün ya. Rüyadayım ben ya.